Merhabalar. Messenger'da arkadaşın olmayan kişileri nasıl silebilirim? Messenger'da arkadaşım olmayan kişileri nasıl silebilirim? Şimdi öncelikle şunu belirtmek isterim ki Messenger'da arkadaşın olmayan kişiler görünmez. Facebook'ta sizin arkadaşınız olduğu için Messenger'da görünür. Onun için Facebook'ta arkadaşınız olmayan kişiyi, istemediğiniz kişiyi siliyorsunuz ve daha sonra Messenger'da görünmez arkadaşlar. Şimdi hemen buradan arkadaşlara giriş yapıyorsunuz ve burada arkadaşlardan istemediğiniz kişiyi çıkar diyorsunuz arkadaşlar. Burada istemediğiniz kişiyi çıkar diyorsunuz. O kişiyi çıkardıktan sonra Messenger'da görünmez arkadaşlar. Hemen şu şekilde bir örnekle göstereyim. Neyse, şimdi herhangi bir arkadaşımızı çıkarmak istemiyorum. Buradan çıkara basıyorsunuz ve arkadaşlıktan çıkarıyorsunuz. Arkadaşlıktan çıkardıktan sonra Messenger'da görünmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Teşekkürler, iyi günler.